Muhyiddin İbni Arabi diyor ki Sin şına girince benim şey olmuş, virane olmuş mezarımı bulacaksınız diyor. Şimdi Sin Yavuz Sultan Selim, yani Selim Şam'ı fethettiğinde hakikaten Muhyiddin İbni Arabi'nin mezarı bulunuyor. Çünkü Muhyiddin virane mezarı, yani artık terk edilmiş, unutulmuş bir mezar. Hatta hikayesi de şöyledir Muhyiddin İbni Arabi ile alakalı. Muhyiddin İbni Arabi Şam civarlarında yaşıyor belli bir süre, biliyorsunuz Kordobalıdır kendisi. Beni Ahmer Devleti'nde doğmuştur. Yani İspanya'da doğmuştur. Daha sonra belli eğitimler aldıktan sonra Şam'a gelmiştir. Şam'da yaşamaya başlamıştır. Şam'da belli bir vakit geçirdikten sonra bir tepenin üzerine çıkıyor ve orada işte halka bir vaaz diyelim ya da işte bir şeyler anlatırken diyor ki sizin taptığınız benim ayağımın altındadır diyor. Yani hikayesi de böyledir. Tabii bunu duyunca şimdi hepsi Müslüman ya oradakiler. Sen Allah benim ayaklarımın altında diyorsun diyorlar. Orada linç ediyorlar Muhyiddin İbni Arabi'yi. Aslında şehit oluyor. Neyse sonra işte onun müritleri mi diyeyim, öğrencileri mi diyeyim, sevenleri mi diyeyim, onlar tarafından işte o cesedinin parçaları, işte paramparça olmuş parçaları toplanıp bir yere defnediliyor. Sonra zaten Araplarda biliyorsunuz mezar taşı falan yoktur. İsim misim de yazmazlar. Hele o dönemde hiç yok. Sadece bir taş dikiyorlar başına ve orada unutuluyor. Bakın aradan ne kadar zaman geçiyor. Yavuz Sultan Selim Şam'a gittiğinde 1500-1550 civarları. Ve Muhyiddin İbn Arabi'nin yaşadığı sene 1100'lü yıllar. 1170-1190 o civarda. Yani 400 sene falan, 300-400 sene geçmiş üzerinden. Her neyse Yavuz Sultan Selim Şam'ı fethettiğinde bu hikaye anlatılıyor. Diyor ki Yavuz Sultan Selim, peki diyor Muhyiddin İbn Arabi bu lafı nerede söyledi? Hangi tepede söyledi? Gösteriyorlar. Tabii bu rivayet Hallacı Mansur hikayesi gibi. O da Enel Hak dedi. Onu da parçaladılar ya. Onun gibi kulaktan kulağa devam ediyor. Ve kitapları da var. Dünyaya yayılmış kitapları. Muhyiddin İbn Arabi'nin. Neyse diyorlar ki şu tepede. Yavuz Sultan Selim diyor ki tepeyi kazın. Tepeyi kazıyorlar. Altından bir şey sandık altın çıkıyor tepede. Yani sizin taptığınız benim ayaklarımın altındadır dediğinde siz altına tapıyorsunuz demek istiyor. Tabii anlayana. Sonra rüya ile onun mezarını bulduruyor ve oraya türbe yaptırıyor vesaire vesaire. Şu an hala da duruyor Şam'da Muhyiddin İbn Arabi'nin işte mezarı türbe şeklinde alıyor ve ihya oluyor. Aynen bu şekilde de kendisi Fi Şeceretil Numaniye isimli Osmanlı şeceresini verdiği kitapta da yazılıdır. Bu şekilde. Ama sin şına girince diyor mesela. Sin şına girinceden kim ne anlar? Yani benim mezarımı bulacaksınız.
Evet.
Şimdi bu insanlar bu şekilde şifreledikleri için bunlar hiçbir zaman tarih de vermezler. Sadece olay anlatırlar. Şu olaydan sonra bu olur, bu olaydan sonra bu olur. Bunu da biz ancak olduktan sonra bilebiliriz.
Ya da işte bazı öngörülerde bulunabiliriz. Bu şekil bir durum var. Yani Muhyiddin İbn Arabi Şeyhül Ekber diye geçer. Çok büyük bir alimdir ve hani yaptıkları hiçbir şekilde kehanet değildir. Kendisi çok yüksek seviyede beyin aktivitesi olan bir insandır diyelim. Öyle söyleyeyim.
Şimdi Muhyiddin İbnül Arabi'ye devam edeceğim.
Evet.
Çünkü böyle hayatı da aslında yani dediğiniz kitabı yazdığında Şeceretün Numaniye fi Devleti Osmaniye'yi yazdığında, yani Osmanlı Devleti hakkında Soy Silsilesi isimli kitabı yazdığında Osmanlı daha kurulmamış.
Kesinlikle. Osmanlı. Evet.
Kurulmasında
Evet, 70 sene önce yazılıyor kitap.
evet
Osmanlı kurulmadan, yani Osman Bey şeyi ilan etmeden, Osmanlı Devleti bağımsızlığını ilan etmeden 70 sene önce yazılıyor kitap.
kitap yazılıyor ve kitapta gerçekten Fatih Sultan Mehmet'ten Yavuz Sultan Selim'in hilafeti alacağına kadar öyle detaylar var ki şimdi buna döneceğiz ama önce şunu sormak istiyorum.
Evet. Evet.
Bu tarz bir programı biz kıymetli Serhat Ahmet Tan'la yaptık. O da Müştak Baba'dan çok önemli çalışmaları var.
Aynen. Buradan selam olsun ona da.
Selam olsun. Ondan bahsetmişti. Hemen gelen yorumlar şöyle. Onun için bunu söyleteceğim. Ya Kur'an-ı Kerim'de yazar gaybı Allah'tan başkası bilemez diye pek çok yorum geliyor.
Evet.
Ben bunun cevabını biliyorum ama isterim ki hani siz söyleyin. Kur'an buna ne diyor?
Ya şimdi Kur'an şöyle aslında, evet, gaybı Allah'tan başkası bilmez. Bu bilmekle alakalı bir durum değildir zaten. Bildirilmekle alakalı bir durumdur. Yani başka ayetlerde de diyor ki işte gaybın bilgilerini Allah sizden saklamaz, sakınmaz. Yani kıskanmaz. Oradaki kelime tam kıskanmak. Gaybın bilgilerini Allah sizden kıskanmaz. Zaten bir ayette de diyor ki yani Allah iki şeyi tam gayb olarak söylüyor Kur'an'da bize. İki şey diyor kesinlikle gayb olan, söylenmeyecek, Allah tarafından bize bildirilmeyecek iki şey var. Bir tanesi kıyametin günü ve saati. Yani hangi, ne zaman kopacak. İkincisi de insanın eceli. Bunun dışında her şeyi size bildiririm diyor. Zaten peygamberler de, Peygamber Efendimiz de kıyamet alametlerini nereden söyledi acaba? Kendi uydurmadı değil mi? Yani Allah'tan vahiy geldi. Bu da gayb haberidir zaten. Orada da hiçbir zaman tarih verilmez. Zaten Allah'ın bildirdiği şeyler de, yani bu gayb meselelerinde, ki bunu Peygamber Efendimiz de bildiriyor, diğer peygamberlerle bildiriyor, onu geçtik, Hazreti Ali ile bildiriyor. Kimse itiraz edebilir mi Hazreti Ali'nin gayipten, yani gelecekle alakalı hadiseleri haber vereceğinden kimse diyebilir mi ki hayır Hazreti Ali öyle bir şey yapmamıştır, yapamaz, o bilemez vesaire, buyursunlar desinler. Ama ortada bir sürü şey var. Yani Hasan'la Hüseyin'in şehit edilmesine kadar, yani bu Kerbela meselesine kadar, yani bunları bildirmiştir Hazreti Ali. Ki ondan sonrasında bildirmiştir. Yani şimdi bu Emeviler dönemi, Abbasiler dönemiyle alakalı bilgiler de vermiştir. Şimdi böyle meseleler var. Şimdi diyebilir miyiz ki Peygamberimiz ne demiş? Yani Ali ilmin kapısıdır, ben de şehriyim diyor. Şimdi buyurun hadi, ilim dediğiniz şey bütün her şeyi kapsıyor. Çünkü Kur'an'da geçen ilim sadece bilimsel bilgi anlamında değildir. Bilimsel bilgi vardır, manevi bilgi vardır, metafizik bilgi vardır. Hepsi iç içedir. Çünkü Allah tek bir şeyi kastetmez, tamamını kasteder. Mesela Allah Kur'an'da zenginlikten bahsederse sadece paradan bahsetmez. Bunun içerisine evlat girer, nüfuz, yani sizin sözünüzün tesiri. Bu zenginliktir. Herkes tarafından sevilip sayılmanız, bakın bu da zenginliktir. Zenginlikten kasıt budur. Rızık derken sadece paradan bahsetmez. Yani bir dünya geçimliğinden bahsetmez. Rızık her şeydir. Aldığınız nefesten, gözünüzün görmesinden, duyduğunuz sesten, kalbinizin atmasından, al yuvar sayınıza, ak yuvar sayınıza, vücudunuza giren mikroba, onun sizde oluşturacağı tesir neticesinde oluşacak hayırlara kadar. Bakın yani aklınıza gelen bir fikirden dolayı yolunuzu değiştirmeniz ya da geri dönmenizden sizin bir kazaya uğramamanıza kadar. Bunların hepsi rızıktır. Şimdi biz rızkı sadece para, zenginliği sadece para olarak algılarsak zaten iş kopmuş gitmiş. O arkadaşlar da sabahtan akşama kadar desinler gaybı evet Allah bilir. Biz de zaten şirk koşuyoruz. Fix yazıyorlar, siz kafirsiniz, şirk koşuyorsunuz. Çok söylediler, başka meseleleri de söylediler ama buradaki mesele şu. Allah zaten gaybı belli bir zeka seviyesinin üstündeki insanlara bildirir. Yani bana niye bildirsin? Şimdi belli bir çalışma yapacaksın, kendini buna adayacaksın vesaire edeceksin. Onu yaşam biçimi haline getireceksin. O kişiye verir, bir şeyler ilham eder. Siz de bulursunuz. Kur'an'dan bulursunuz, hadislerden bulursunuz vesaireden bulursunuz. Şimdi öyle olmadıktan sonra tabi sana bana vermeyeceği için gaybı bir tek Allah bilir diyebilir arkadaşlar. Normal. Ben zaten hepimize çipli de diyorum biliyorsun.
Yani
Yani <laughs> inanmıyorlar bana. Yani yapacak bir şey yok.
şimdi gaybı sadece Allah bilir, Kur'an bunu yazıyor ama gaybı istediğiyle paylaşacağını da aynı şekilde Kur'an'da yazıyor.
Evet.
Dolayısıyla Allah'ın dilediği kişiler de gaybın o bilgisine ya da o ilmine sahipler.
Aynen. Her şey zıttıyla kaimdir. Yani her şeyde bir şer ve hayır vardır. Şimdi siz bunu şerli yoldan yaparsanız kahinlik olur bunun adı. Siz bunu Allah yolunda o düsturlardan gider yaparsanız işte bu alimlik oluyor. İşte aradaki fark bu. Başka da bir şey değil. Şimdi o yüzden kahin ve kehanet kelimesini biz İslam büyükleri için, yani geçmişteki bu insanlar için kullanamayız ki onlar da zaten öyle bir iddiada olmamışlardır. Böyle bir iddiada olmamak için de şifreleyerek yazmışlardır.
Şifreleyerek.
Yani Evet.
Şimdi İbnül Arabi ile başlayalım o zaman. O bu ilmi, yani bu bilgileri nasıl aldığını, o bilgilere de geleceğiz.
Evet.
Önce neleri bildiğinden bir başlıklar halinde bahsedelim.
Evet.
Sonra Mehdi'nin geleceğine kadar söyledikleri var. Yani gelecekle ilgili söyledikleri var.
Evet.
Onları anlatalım ama bu bilgiyi nasıl aldığını biliyor muyuz? Onu da yazmış mı?
Aynen biliyoruz. Kendisi zaten söylüyor. Yani bu kitabının başında diyor ki ben bu ilimleri mana aleminde Hazreti Ali ile görüştüm, ondan ders aldım diyor. Yani Hazreti Ali'den alıyor. Zaten bu ebced ve cifir hesabının da temeli Hazreti Ali'ye dayanır. Yani ilk öğreticisi Hazreti Ali'dir halka. Ona da Peygamber Efendimiz öğretmiştir. Ve bu ebced cifir meselesi, numeroloji diyelim buna, hani yeniler anlasın diye. Bu numeroloji meselesi kadim zamanlardan beri gelir. Bu Musa Aleyhisselam döneminde Tevrat'ta da vardı aynı şekilde. Hatta Tevrat üzerinde de bunlar. Yani İslam'dan hemen yaklaşık 5000 yılda 5000 yıl öncesi, 3000 yıl öncesi öyle söyleyelim. Yani şu an söylenen Tevrat'ın tarihine göre, ama o tarih yanlış. Hani orada bir değişiklik var. Bence çok daha öncesi oluyor. Yani bayağı bir öncesi. Ta Akhenaton zamanına dayanır. Büyük ihtimalle Akhenaton Musa'nın üvey dedesi, yani Firavunlar olarak üvey dedesiydi. Seti de zaten ikinci Ramses'te Akhenaton din değiştiriyor, dini değiştiriyor. Sonra Seti geliyor. Seti'den sonra ikinci Ramses. Şimdi ikinci Ramses de Musa'nın üvey kardeşi oluyor. Yani o dönemlerden yaklaşık buna biz hani 5000 yıllık bir tarih diyebiliriz. En az 5000 yıllık ya da 6-7 bine kadar da çıkar. Tam tarih olarak bilmiyoruz. Ama işte Tevrat'ta bir saçma bir tarih var. İnsanlığın başlangıcı 7000 yıl dedikleri için o sistem kilitleniyor, tarih çıkmıyor ama biz tarihi kaynaklardan, arkeolojiden bunu anlayabiliyoruz. Şimdi bu numeroloji meselesi her harfe bir sayı değeri veriliyor. Bu sayı değerinden de belli tarihler ya da rakamların anlamı. Mesela bütün sayı değerleri toplanıp 12'ye bölünüp kalan sayıya baktığınızda, çünkü her rakamın da bir şeyi vardır, anlamı vardır. Mesela bir rakamı vahittir, vahdet, Allah'ı temsil eder. Yani iki nübüvvettir, peygamberleri ya da peygamber efendimizi. Aynı zamanda o dualiteyi, yani Havva ve Adem'i, ilk insanlar bunları temsil eder. Ama bunları temsil ederken bunların özelliklerini anlarız biz ondan. Yani numerolojiye bakarsak vesaire vesaire 3, 4, 5 böyle devam eder. Arapçada 3'ten sonra çoktur zaten. Hani bir de öyle bir mesele var. Sonuç olarak bu kalanlara bakılarak bazı şeyler keşfedilebilir. Anlamları da bilinirse.
Bu bambaşka bir şey ama herkes de bunu çıkaramaz anlamını. Onun içinde ekstra bir bilgi birikimi, eğitim ve ilham gerekir. Yani Kur'an'a tam hakim olacaksınız. Hangi kelime nerede, ne manada kullanıldı onu bileceksiniz. Kaç kere kullanıldı onu bileceksiniz. Vesaire vesaire. Yani onun dışında hakikaten üçüncü gözünüz açık olacak gibi gibi meseleler var. Yani siz, ben, o, bu, başkası oturup işte biz de ebced sayıları belli. Toplayalım, çıkaralım. Sonuç bir rakam bulduk ama ne olduğu belli değil. Yani bu kadar basit. O yüzden herkesin yapabileceği, becerebileceği şu iş değil. Mesela Serhat Ahmet Tan da bu konuyla alakalı çalışıyor biliyorsunuz. Ve belli tarihler buluyor, vesaireler buluyor. Yani ama Müştak Baba Divanı'ndan yapıyor. Şimdi Kur'an'dan yapmak bambaşka bir sistem. Yani orada bir mesele var. Kur'an'dan da işte Mehmet Ali Hoca, Mehmet Ali Bulut aynı şekilde bazı tarihler ve manalar çıkartıyor. Yani bunlar yapılabilir ama bunlar hakikaten bu işe hayatını adamış kişiler ve kabiliyeti olan kişiler tarafından yapılır. Yoksa şimdi kabiliyet yok, hayatını adamamışsın. İşte Bismillahirrahmanirrahim topla hepsini, bir sayı çıkıyor. Ne anlama geldi? Yok yani. Böyle sistemler.
Ve yani anladığım kadarıyla yani bu Kur'an'ın ruhuna da aykırı bir şey değil. Çünkü Peygamber Efendimiz'den Hazreti Ali'ye, oradan da diğer alimlere geçen bir ilim. Bunu da anlamış oluyoruz.
Evet.
Şimdi İbnül Arabi'ye geri dönelim. İbnül Arabi'nin şöyle diyor, mezarında şu yazıyormuş bir kitabede. Bütün yüzyıllar yetiştirdikleri büyük insanlarla tanınır. Kendisine atfedilmiş bu sözü ama o söyledi mi bilmiyorum.
Zannetmiyorum.
Benden sonraki yüzyıllarsa benimle anılacak diye bir yazı varmış. Söylememişse de o kadar yakışmış ki çünkü hakikat olmuş.
Yakışmış, sevenleri yapmıştır. Çünkü çok büyük alim. Zaten yani İslam alimlerinin çoğu da ona Şeyhül Ekber der. Yani şeyhlerin en büyüğü. Yani onun üstüne yok. Hani kutuplar, gavslar, şunlar bunlar vesaireler var. Ama hani şeyhlerin hepsinin en büyüğü Muhyiddin İbni Arabi'dir zaten. Öyle kabul edilir. Kabul etmeyen de var da o bizi ilgilendirmiyor.
Şimdi kuruluşundan 59 yıl önce, az önce orada kalmıştık.
Evet.
Osmanlı'nın soy silsilesini, Osmanlı Devleti daha ortada yokken soy silsilesini Yavuz Sultan Selim'in halife olacağına kadar bütün padişahlardan bahsediyor, öyle değil mi?
Aynen.
Hatta suikasttan gidecek padişahlara kadar her şeyi yazıyor.
Aynen. Son padişaha kadar.
Son padişaha kadar.
Tabii ki en son padişahın kim olduğunu da söylüyor. Ve onu da mimle sırlıyor. Yani burada çok basit bir şekilde hemen okuyayım isterseniz.
Çok sevinirim.
Yani Zemzemle Safa arasında büyük mim zuhur eder ve latif olan gaynın dakaim olup kendisine biat edilir.
Diye bir şeyi var. Bu Mustafa Kemal'i anlatıyor. Onu da söyleyeyim. Bunu da kimse bilmez. Size özel söylüyorum.
Nostradamus'ta İbnül Arabi'nin neredeyse birebir aynen söylediği o kadar çok nokta var ki şaşkınlığını insanın gizlemesi mümkün değil. Yüzlerce yıl farklı zamanlarda yaşamış bu insanlar nasıl oldu da aynı çok önemli noktalarda aynı şeyleri işaret ettiler ve nasıl oldu da bu kehanetlerin hepsinin göbeğinde Türkiye var?
Bu öngörülerini, gaybtan gelen bazı haberleri, bazı çıkarımları işte Kur'an'ın metninden, ebced hesabıyla olsun vesaire olsun, bunları bir de şifreleyerek yazmışlar. Muhyiddin İbni Arabi diyor ki, Sin şına girince benim virane olmuş mezarımı bulacaksınız diyor. Sin Yavuz Sultan Selim, yani Selim Şam'ı fethettiğinde hakikaten Muhyiddin İbni Arabi'nin mezarı bulunuyor.
Muhyiddin İbnül Arabi Osmanlı Devleti hakkında Soy Silsilesi isimli kitabı yazdığında Osmanlı daha kurulmamış. Fatih Sultan Mehmet'ten Yavuz Sultan Selim'in hilafeti alacağına kadar öyle detaylar var ki.
Evet. Çok büyük alim. Zaten yani İslam alimlerinin çoğu da ona Şeyhül Ekber der. Yani şeyhlerin en büyüğü. Muhyiddin İbni Arabi'nin Mustafa Kemal'i de haber vermesi sadece sizin programı özeldi. Başka hiçbir yerde konuşmadık, söylemedik. Kıbrıs'ın sular altında kalacağı, Kahire'nin sular altında kalacağı. Nostradamus da bunu
15 Temmuz'u önceden mi gördüler rüyalarında bu kişiler?
sabahında ben biliyordum. Bir şey olacağını biliyordum. Erdoğan'a karşı bir hamle olacağını biliyordum. Biz ışınlanmayı bulacağız. Bir aylık mesafeyi bir günde gideceğimiz günler gelecek. Biz cinlere ve ifritlere emir vereceğiz. Hüküm altına alacağız insanlar.